Hepinize merhaba dostlar. Bugün sizlerle beraber nasıl Game Pass yapılır onu göstereceğim. İlk başta şu 3 noktaya tıklayalım arkadaşlar. Tıkladıktan sonra bir dakika. Ha. Tıkladıktan sonra oluştura basıyorsunuz. Oluştura tıkladığınızda böyle bir yer olacak. Böyle bir yer olunca azıcık aşağı inip şu public'e basıyorsunuz. Public'e basınca bir dakika. Böyle bir yer olacak. Böyle bir yer olunca sol üst kenarda 3 çizgi var. Oraya basıyorsunuz arkadaşlar. Bastıktan sonra yavaş yavaş aşağı inince passes var. Passes'e tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra yavaş aşağı inip Create a Pass. Ona tıklıyorsunuz. Ona tıkladıktan sonra yavaş yavaş iniyorsunuz ve buraya açıklama yazıyorsunuz. İstediğinizi yazıyorsunuz. Benim çok olduğu için kafamdan sallıyorum. Böyle bir yer yazınca yavaş yavaş aşağı inince bir dakika. Nerede? Heh. Böyle bir yer çıkacak. Create Pass. Create Pass'a tıklıyorsunuz. Bastıktan sonra yine bu yer olacak. Bu yer olunca mesela az önce yazdım ama şu an gözükmüyor. O resime tıklıyorsunuz. O resmi tıkladıktan sonra şu sol kenarda, üst kenarda 3 çizgi var. Yine ona tıklıyorsunuz. Ona tıkladıktan sonra Sales var. Sales'e tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra Item for Sales'i açıyorsunuz. Açtıktan sonra buraya istediğiniz Robux'u yazıyorsunuz. Ben 28 Robux yazdım. Arkadaşlar bu arada oyun 30'unu alıyor. Şimdi Save Changes okuyamıyorum. Ona basıyorsunuz ve Game Pass'iniz oldu. Bir sürü istiyorsanız hep böyle aynı şekilde yapmanız lazım. Birçok yani mesela daha çok istiyorsunuz, daha fiyatı şey yapabilirsiniz aynı şekilde. Sonra oyuna girip standınızı açıp zaten gözükecek. Sonra dinlenebilirsiniz. Neyse bu kadar arkadaşlar. Bu beğenebilirsiniz. Abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.